Hepinize yeni bir videodan selamlar. Bugün sizlerle beraber son dönemde kullandığım, incelediğim en iyi yuvarlak kasalı akıllı saat modelini sizlere anlatacağım. Yanımda şöyle kutusunu sizlere göstereceğim. Watch Ultimate modelimiz bulunuyor arkadaşlar. Gerçekten çok dolu dolu bir kutu içeriğiyle bizlerin karşısına geliyor. Zaten birazdan sizlere göstereceğim. Yine onun haricinde kullanım hissiyatı da çok başarılı, mobil uygulaması da çok başarılı. En güzel özelliği, en büyük özelliği de tasarımı bence. Gerçekten inanılmaz, müthiş bir tasarımı var yani, sizlere öyle söyleyeyim. Benim çok hoşuma gitti. Bakalım sizler neler düşünüyorsunuz? Hemen şöyle kutusunun tasarımıyla başlayalım aslında. Ön tarafında şöyle iki tane görselini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da toplamda iki tane farklı rengi olduğu anlamına geliyor. Açıklama kısmına satın alma linklerini bırakıyor olacağız. Oradan satın alabileceksiniz ürünleri. Zaten sizlere bu video içerisinde ikisinin de videosunu göstereceğim. İkisi de nasıl duruyor göstereceğim. Hatta hemen göstereyim arkadaşlar. Bir tanesi zaten bileğimde görmüş olduğunuz üzere gerçekten çok şık duruyor. Diğeri de hemen burada, şöyle ikisini de sizlere göstermek istiyorum. Birisinde silikon, diğerinde metal kordon takılı. Biri siyah, diğeri de gümüş kasa olarak karşımıza geliyor. Farkları da zaten siz detay çekimlerde de görüyor olacaksınız. O zaman hiç vakit kaybetmeden kutu açılışıyla, daha doğrusu kutu içeriğiyle başlayalım. Kutu içeriğinden görmüş olduğunuz üzere tabii ki saatimizin kendisi geliyor öncelikle. Ondan sonra ise şöyle bir tane kullanma kılavuzumuz geliyor. Şöyle küçük birkaç sayfadan oluşan bir kullanma kılavuzu geliyor arkadaşlar. Bunu kenara alabiliriz. Yine onun da haricinde şarj kablomuz geliyor. Bildiğiniz normal bir ucu U S B, diğer ucu da şöyle yuvarlak kablosuz şarj destekleyen bir şarj kablosu. Yine onun haricinde de üç tane kordon geliyor. Şöyle göreceğiniz üzere bir tanesi metal, bir tanesi deri kordon. Diğeri de saatimizin üzerinde takılı olan silikon kordon. Eğer siz gümüş kasalı, gri kasalı olan modelini alırsanız şöyle silikon ve deri kordonlu mavi renkli kordonlar sizlere gelecek. Ve metal kordonumuz da görmüş olduğunuz üzere gri gümüş renginde sizlere gelecek. Ama siz derseniz ki ben siyah alacağım. Siyah aldığınız zaman da zaten az önce de gördünüz, bir tane şöyle siyah metal kordon gelecek ve yine bir tane deri, bir tane de silikon kordon gelecek. Tabii ki de ikisi de siyah renkli olacak şekilde. Ben hepsini denedim, bileğime taktım. Hepsi de bilekte çok şık duruyor. Atıyorum işte bir iş toplantısına gidiyorsunuz, metal kordonu ya da deri kordonu takabilirsiniz. Ya da ne bileyim bir koşuya çıkacaksınız, spora gideceksiniz. O zaman da silikon kordonu takabilirsiniz. Bu kadar çeşitlilik sunuyor olması gerçekten güzel. Saatin tasarımıyla incelemesine başlamak istiyorum. Hemen şöyle diğer saatimizi de alalım. Öncelikle çerçevesi gerçekten çok güzel. İkisinin çerçevesinde bazı farklılıklar bulunuyor aslında görmüş olduğunuz üzere. Siz hangisini daha çok sevdiyseniz onu tercih edebilirsiniz. Ben şu gümüş ve mavi uyumunu çok beğendim arkadaşlar. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yine kullanıma uygun üç tane tuşu bulunuyor. Bunların iki tanesi sağda, diğeri de solda olmak üzere. Bunlardan bir tanesi de crown tekerimiz. Bunların da işlevlerine zaten birazdan geliyor olacağız hep birlikte. Yine ekran kısmına baktığımız zaman da bir nokta elli iki inç boyutunda I P S bir ekranımız bulunuyor.
Yine dört yüz altmış altı çarpı dört yüz altmış altı piksellikte bir çözünürlüğü bulunuyor bu ekranımızın. Aynı zamanda doksan hertz'te tazeleme oranı var. Yani bu da gerçekten güzel diyebiliriz. Yine baktığımız zaman kırk altı milimetrelik bir kasayla karşımıza geliyor. Kasası gerçekten çok güzel. Tasarım anlamında da, bilekte hissiyatı anlamında da gerçekten çok başarılı bir saat yapmışlar. Yine buraya geçip işlemci tarafına geldiğimiz zaman da çift çekirdekli bir işlemci kullanılmış olduğunu görebiliyoruz. Performans anlamında kesinlikle bir sıkıntı yaşayacağınızı ben düşünmüyorum arkadaşlar. Tabii ki kullanımdan kullanıma değişebilir ama performansı bence yeterliydi. Yine Bluetooth beş nokta iki teknolojisiyle telefona ya da mobil cihaza, mobil uygulamaya bağlanabiliyor dostlar. Bu da özellikle bildirim tutarlılığı anlamında gerçekten güzel bir performans vermesine imkan sağlıyor. Öyle çok çabuk bağlantısı kopan uygulamalardan değil. FitCloud Pro uygulamasını kullanıyor. Zaten birazdan onu da sizlere anlatacağım. Bu uygulamada gerçekten dediğim gibi stabil bir şekilde çalışabiliyor. Bağlantısı çok sık kopan bir uygulama değil. Son olarak bir de batarya performansından bahsedip masamıza geçiş yapacağız. Bataryasına baktığımız zaman ise dört yüz miliamperlik bir bataryasının olduğunu görebiliyoruz ki gerçekten güzel performans verebiliyor. Ben dediğim gibi mobil uygulamasına bağlı bir şekilde kullandım ve yoğun bir kullanımda dört beş gün boyunca şarjı idare edebildi beni. Yani siz de eğer hani mobil uygulamasına bağlamazsanız bu süre daha da uzayacaktır. Bir haftalardan fazla bile şarjı gidebilecektir. Ama mobil uygulamasına bağlarsanız, yine ona rağmen de çok sık kullanmazsanız bu süre biraz daha artacaktır arkadaşlar. Ama ben yoğun bir kullanımda dört beş gün performans aldığımı çok net bir şekilde söyleyebilirim. Şarj anlamında başarılı bir model olmuş diyebiliriz. Evet, teknik detaylar bu şekilde, tasarım da bu şekilde. Zaten tasarımın detaylarına birazdan masamıza geçince detaylı bir şekilde de değineceğiz. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden öncelikle saatimizi bir inceleyelim. Daha sonrasında ise testlerimizi yapacağız. Mikrofon testi, hoparlör testi, sağlık verileri testi, hepsini yapacağız ve sizlere bu saatin performansını detaylı bir şekilde göstermeye çalışacağım. O zaman hızlı bir şekilde masamıza geçelim. Evet, masamıza geçiş yaptık. Şimdi saatimizin detaylarına, tasarım detaylarına bakacağız hep birlikte. Dediğim gibi ikisinin de şu çerçeveleri farklı arkadaşlar. Bence bu daha güzel, daha estetik duruyor ama tabii ki siz siyah renginde tercih edebiliyorsunuz. Çerçevesi bu şekilde. Yan tarafını çevirdiğimiz zaman burası tamamen aynı, sadece renkler değişik. Görüyorsunuz iki tane tuşumuz var. Bir tanesi crown tekerimiz, diğeri normal tuş. Diğer tarafını çevirdiğimizde hoparlörü görebiliyoruz ve yine burada üçüncü tuşumuzu görebiliyoruz. Buna fonksiyon ataması yapabiliyoruz bu arada ve yine şurada da bir tane mikrofonumuz olacaktı. Şu an göremedim ama orada da yine mikrofonumuz bulunuyor. Telefon görüşmesi yapabiliyoruz bu saatlerle tabii ki. O zaman şu siyah modeliyle devam edelim arkadaşlar. Daha sonrasında buraya geçeceğim. Diğer saate geçeceğim ve anlatmaya başlayacağım. Şöyle crown tekerimize bastığımız zaman ekranımız açılabiliyor. Crown tekerimizi çevirdiğimiz zaman diğer kadranlar arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Tabii ki bunları isterseniz mobil uygulaması üzerinden de değiştirebiliyorsunuz. Üçüncü tuşuna bastığımız zaman şöyle görmüş olduğunuz üzere spor kısmı karşımıza geliyor. Ama tabii ki dediğim gibi bunu değiştirebiliyorsunuz. Birazdan onu da sizlere göstereceğim.
İkinci tuşuna bastığımız zaman da son kullandığımız uygulamaları görebiliyoruz. Ve bildirim geldi mesela diğer saatime, bildirim geldiği zaman da o şekilde gözüküyor. Buradan bunları da silebiliyorsunuz arkadaşlar. Arka plandaki uygulamaları silebiliyorsunuz. Aşağıdan yukarı çektiğim zaman bildirimler kısmı birazdan göstereceğim. Soldan sağa çektiğim zaman bölünmüş ekran. Burada saati, tarihi, son kullandığım uygulamaları, hava durumunu ve telefonu görebiliyorum. Onu da birazdan göstereceğim. Yukarıdan aşağı indirdiğimde böyle bir pencere açılıyor. Burada işte el feneri var, ayarlar var, parlaklık açma kapatma, rahatsız etme modunu açma, güç modunu açma kapatma gibi işlevleri yapabiliyorsunuz. Yine buraya bastığınız zaman da, şu telefona bastığınız zaman da sesli aramayı açabiliyorsunuz. Medya sesini, yani işte diyelim bir müzik açtınız. Bunu saatten dinleyebiliyorsunuz. Bunu açıp kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da diğer saatlerde olmayan bir özellik. Güzel bir özellik diyebilirim. Şimdi biraz da diğer saatle devam edelim anlatıma. Buraya geldim. Aşağıdan yukarı çekiyorum. Görmüş olduğunuz üzere bildirimler kısmı açılıyor. Şöyle isterseniz crown tekerinizde, isterseniz dokunmatiği kullanarak aşağı indirebiliyorsunuz. Son gelen on beş tane bildirimi görüntüleyebildiğini söylemek istiyorum arkadaşlar. Bildirimlerin uzunluklarına da şöyle bir bakacağım. Hemen aşağı ineceğim. Mesela şöyle bir yorum gelmiş YouTube'dan. Böyle bir uzunluğu var. Çok uzun bildirimleri maalesef görüntüleyemiyor. Birazını kırpıyor. Yine şöyle sağdan sola çektiğim zaman da görmüş olduğunuz üzere hızlı kartlara erişebiliyoruz. Bunları siz eklemeler, çıkartmalar yaparak ileri geri alarak kullanabiliyorsunuz. Toplamda altı tane farklı hızlı kartımız varmış mesela arkadaşlar. Bunları bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu arada tasarım hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Ben gerçekten çok beğendim. Hemen şöyle crown tekerine bir kere bastığımız zaman da menü stillerine ulaşabiliyoruz. Bunu da şöyle çift tıkladığımız zaman diğer menü stilleri arasında geçişler yapmamıza imkan sağlıyor. Hemen şöyle hepsine yavaştan bir bakalım. Klasik menü stilimiz şöyle görmüş olduğunuz üzere gayet akıcı, kasma donma yapmıyor. Yine şöyle crown tekerimizi yakınlaştırdığımız zaman da içine girebiliyor uygulamaların. Bu da güzel bir özellik diyebilirim. Hemen bir liste menü stiline geçelim ve anlatıma başlayalım. En başta tuşla kısmı, yani çevirici kısmı karşımıza geliyor. Buradan numaralar çevirerek arama gerçekleştirebiliyorsunuz. Telefonunuza bağladıysanız saatinizi. Yine kişiler kısmı var burada arkadaşlar. Kişiler kısmında da eklediğiniz kişileri görüntüleyebiliyorsunuz ve rehberde bir arama yapıyormuş gibi arama gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Toplamda on kişiyi ekleyebiliyorsunuz rehbere. Çağrı kayıtları da geçmişte gelen çağrıları, sizin yaptığınız aramaları gösteriyor. Ses asistanı Siri ve Google asistanı çağırabiliyorsunuz. Onunla iletişime geçebiliyorsunuz. Veriye girdiğiniz zaman da attığımız adımları, gün içerisindeki attığımız adımları ve kaç kilometre yürüdüğümüzü, kaç kalori yaktığımızı bizlere gösteriyor. Antrenmana girdiğimiz zaman az önceki spor kaydı kısmı, buradan spor kayıtları başlatabiliyorsunuz ve buradan da takip edebiliyorsunuz. Benim daha önce yaptığım sporlar mesela burada karşıma geliyor. Bu arada adım sayar özelliği çok güzel bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Ben bizzat testini yaptım. Yaklaşık değerler verdiğini söyleyebilirim. yüz adım attım. doksan yedi adım mı ne saat üzerinden ilerlemişti. Bunu da söylemem gerekiyor. Yine burada kalp ritmi, uyku takibi, kan basıncı, kandaki oksijen miktarı gibi sağlık verilerini ölçen uygulamalar bulunuyor. Bunların da testini yaptım. Çok yaklaşık değerler veriyor. Özellikle kalp ritmi testinde gayet başarılıydı. Zaten birazdan onları da sizlere gösteriyor olacağım. Yine isterseniz buradan da bildirimler kısmına ulaşabiliyorsunuz. Hava durumunu görüntüleyebiliyorsunuz ki hava durumu da gerçekten doğru sonuçlar veriyor.
Evet, az önce kayıtta bir hata olmuş. Ben hava durumunu anlattıktan sonra ses gitmiş arkadaşlar. Oradan devam edeceğiz. Hava durumundan sonra kadın döngüsü, yani adet döngüsü yapabileceğiniz bir kısım karşımıza geliyor. Ondan sonra müzik kısmı karşımıza geliyor. Müzik kısmına girdiğimiz zaman da ses açıp kapatma işlemini görebiliyoruz. İleri alma, sonraki müziğe geçme, geri alma, sonraki daha önceki müziğe geçme işlevini görebiliyoruz. Ve yine müziği durdurup başlatabiliyoruz. Rahatla kısmı nefes egzersizi kısmı oluyor arkadaşlar. Daha sonrasında kronometre, zamanlayıcı, alarm ve oyun kısmı karşımıza geliyor. Oyuna girdiğimiz zaman da iki tane oyun olduğunu görebiliyoruz. İstersek mobil uygulaması üzerinden daha da fazla oyun yükleyebiliyoruz bu arada. Telefonu bul kısmı, telefonunuzda eğer saatiniz birbirine bağlıysa telefonunuza titreşimler gönderebiliyorsunuz. Hesap makinesi, takvim, makbuz kodu ve kartvizit kısmı da kare kod ekleyebileceğimiz uygulamalar oluyor. Mobil uygulaması üzerinden ekliyoruz arkadaşlar. Kamera kısmına girdiğimiz zaman da böyle bir ekran açılıyor ve eğer siz o an telefonunuzda bir kamera açıksa fotoğraf çekebiliyorsunuz. Saatinizi deklanşör olarak kullanabiliyorsunuz. Yine kumpas kısmı var arkadaşlar. Kumpasa girdiğiniz zaman da önce sizden bir şöyle senkronize işlemi istiyor. Daha sonrasında ise pusulayı gösterecek. Ve evet, pusula geldi görmüş olduğunuz üzere. Benim solum doğuda kalıyor arkadaşlar. Şöyle soluma çevirdiğim zaman east, yani doğuyu gösteriyor. Doğru sonuçlar verdiğini söyleyebilirim. Pusula da güzel bir şekilde çalışıyor. Ayarlara girdiğimiz zaman en başta menü stilini değiştirebileceğimiz kısım karşımıza geliyor. Sonrasında ekran parlaklığını, ekranla ilgili ayarları yapabileceğimiz kısımlar karşımıza geliyor. Pil kısmı, titreşim kısmı, titreşim ayarlarını yapabiliyoruz. Dilimizi ayarlayabiliyoruz. Q R kod buradan ekleyebiliyoruz. Yan tuş ayarları da şu üçüncü tuşumuza işlev ataması yapabileceğimiz kısım oluyor arkadaşlar. Bir kere tıklayınca ekran kapanabiliyor. İsterseniz bunları tamamen değiştirebiliyorsunuz. Size kalmış bir özellik. Buradaki bir sürü fonksiyonu ekleyebilirsiniz. İstemediğinizde kullanmazsınız yani. Yine uzun süre bastığımız zaman da mesela müzik uygulamasını açabiliyor. Parola ekleyebiliyorsunuz. Sisteme girdiğiniz zaman da sistem bilgisini görüntüleyebiliyorsunuz ve yine ekranı, daha doğrusu saati kapatabiliyorsunuz ve sıfırlayabiliyorsunuz. Fabrika ayarlarına döndürebiliyorsunuz. Saatimiz genel anlamda bu şekildeydi. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi isterseniz mobil uygulamasının anlatımına geçelim. Evet, indirmemiz gereken mobil uygulama ise burada görmüş olduğunuz Fit Cloud Pro uygulaması. Hemen bir giriş yapalım buraya. Öncelikle burada izinler vesaire çıkıyor. Misafir olarak ziyaret edebiliriz. Bunları siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle biraz büyütelim. Günlük adım hedefi diyor. sekiz bin adım yaptık. Şimdi de Bluetooth'la bilekliğinizi arıyor. Yani saatinizi arıyor. Daha doğrusu aramıyor. Şimdi ara diyorum. Aramaya başladı. Ve görmüş olduğunuz üzere kendisi zaten saatimizi buldu. Hemen buraya basıyoruz. Lütfen bilekliği iPhone'unuzun yanında tutun diyor. Görmüş olduğunuz üzere onaylama isteği geldi. Buradan da eşleşme isteği geldi. Bildirimlerimizi alsın mı, izin ver diyoruz ve bağlantı bu şekilde başarılı oluyor arkadaşlar. Şu an saatle cihazın birbirine bağlı. Ev kısmına giriyoruz, en baştaki kısmı. Burada öncelikle işte nabız, tansiyon, kandaki oksijen miktarı, uyku takibi vesaire yapabiliyoruz arkadaşlar. Günlük hedefimizi kontrol edebiliyoruz. Ne kadarına ulaşmışız bunları görebiliyoruz. Cihaz kısmına girdiğimiz zaman en başta bağlantı yapabileceğimiz kısım karşımıza geliyor.
Cüzdan ve kart vizit kısmı, buralara kare kodlar ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Sosyal medya hesaplarımızın kare kodu olabilir. Mesaj hatırlatıcı kısmına girdiğiniz zaman da buradaki bütün bildirim şeylerini açmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bunları açmazsanız saat üzerinden bildirim görüntüleyemezsiniz. Bağlı olduğu mobil cihaza bildirim gelse bile buradan saat üzerinden maalesef görüntüleyemiyorsunuz. Bunları açmazsanız, dolayısıyla bunu unutmayın. Sonra bileklik alarmları, alarm ekleyebiliyorsunuz. Oturma hatırlatması, içecek hatırlatması ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Saat yüzü kısmına girdiğimiz zaman da burada kadran eklemeleri yapabiliyoruz. Aşağı doğru kaydırdığımızda bir sürü farklı kadran olduğunu göreceksiniz. Şöyle ne kadar çok olduğunu ben bile sayamadım açıkçası. Bundan çeşitli kadranlar seçerek saatinize yükleyebiliyorsunuz. Spor itme kısmı farklı sporlarda ekleyebiliyorsunuz. Saatin üzerinde bulunan sporlar haricinde. Oyun itme kısmı ise oyun ekleyebiliyorsunuz. Saatte zaten iki tane vardı. Bir tane daha buradan ekleyebilirsiniz. Uyanmak için bileği kaldırın. Bileğinizi çevirdiğiniz zaman ekran uyansın mı? Bunu buradan açabiliyorsunuz. Gelişmiş kalp hızı ölçümü, sürekli sağlık izleme, sağlıkla ilgili güzel uygulamalar olduğunu söyleyebilirim. Bileklik bula bastığınız zaman da bileklik, yani saatiniz titremeye başlıyor. Böyle bir ekran geliyor. Yine bileklik tercihi, sol el, zaman formatı, favori kişilerde toplamda on kişiyi ekleyebiliyorsunuz rehber olarak. Fotoğraf için sallayın, deklanşör olarak saatimizi kullanabiliyoruz. Az önce görmüş olduğumuz ekran açılıyor. Kamera özelliğini kullanabiliyoruz. Yine donanım versiyonu, yani yazılım versiyonu aslında ve fabrika ayarlarına dönme kısmı bulunuyor. En sonunda da saatle mobil cihazın bağlantısını kaldırabileceğimiz kısım var. Ben kısmına girdiğimiz zaman da buradan günlük adım hedeflerimizi ve birim tercihini değiştirebiliyoruz. İşte İngiliz, pound, kilogram gibi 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 bunları buradan ayarlayabiliyoruz dostlar. Mobil uygulamada bu şekilde karşımıza geliyor. Şimdi isterseniz testlerimize, videomuza devam edelim. Öncelikle sağlık verileri testlerine baktığımız zaman ben bir tane puls oksimetre yardımıyla bu testleri yaptım. Karşılaştırmasını yaptım. Puls oksimetrede hem kandaki oksijen miktarını hem de nabzı ölçebildik arkadaşlar. Öncelikle nabza baktığımız zaman gerçekten doğru, tutarlı sonuçlar verdiğini görebiliyoruz. Ben zaten daha önceleri spor yaparken de kullandığımda nabzımı ona göre ayarlamıştı. Doğru sonuçlar vermişti. Nabız konusunda başarılı. Kandaki oksijen miktarına baktığımız zaman ise yine yakın değerler verdiğini görebiliyoruz arkadaşlar ama nabız konusundaki kadar tutarlı değil. Arada farklar oluştu. Ya bu da çok fazla aslında göz önüne alınacak farklar değil. Gerçekten çok yakın değerler veriyor ama yine de tamamen aynı olmasını isterdim arkadaşlar. Yani sağlık verileri testleri genel olarak yakın sonuçlar veriyor diyebiliriz. Şimdi isterseniz hoparlör testine geçelim.
Evet, şu anda sesimi Watch Ultimate akıllı saatin mikrofonu üzerinden duyuyorsunuz. Bu saatte telefon görüşmesi yaptığınız zaman bu şekilde bir performans alacaksınız. Az önce saat titredi, bildirim geldi. Onun da sesi çıktı mı bilmiyorum. Şu anda da dışarıda cam açık ve dışarıdan sesler geliyor.
Bu şekilde bir performansı var saatimizin mikrofonunun. Neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Şimdi videomuza devam edelim.
Evet dostlar, bugün sizlerle beraber Watch Ultimate akıllı saat modelimizin detaylı incelemesini gerçekleştirmiş olduk. Dediğim gibi benim son dönemde kullandığım en iyi yuvarlak kasalı akıllı saat modeli bu. Yani gerçekten güzel bir stabil bir performans verebiliyor. Siz de zaten videoda gördünüz nasıl bir performans verdiğini. Bildirim tutarlılığı anlamında da telefon görüşmesi anlamında da gerçekten bütün işlerinizi rahat bir şekilde yapabilmenize imkan sağlıyor. Bazı modeller var ki bu uygulamaların hepsini destekliyor ama rahat bir şekilde yapamıyorsunuz. Kullanışlı olmuyorlar. Ama bu saatimizde öyle değil arkadaşlar. Kullanışlı bir şekilde saatimizi kullanabiliyorsunuz. Bağlantı kopukluğu da yaşamıyorsunuz ki bu benim üzerinde en çok durduğum mesele oldu diyebilirim. Siz neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Saati alacak mısınız, almayacak mısınız? Alınır mı, alınmaz mı? Bunları da yine yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Eğer bu video işinize yaradıysa, faydalı bir içerik olduğunu düşünüyorsanız da like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki bundan sonraki videolarımdan da anında haberdar olabilirsiniz. Kaçıyorum ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.